Tasarımcı Zihinler kanalından herkese merhaba. Ee, bu akşamki eğitim videomuzda Corel Draw ile e, Smart Carver e, yapmayı öğreneceğiz. Bu araç Photo-Paint içerisinde bulunuyor. Corel Draw'ın e, Photo-Paint, şöyle bakın bir program var. E, bu hemen hemen Photoshop'la aynı özelliklere sahip e, bir resim editörü veya fotoğraf editörü. E, şimdi Smart Carver'ın amacı nedir, nerede kullanılır? Buradan kısaca bahsedelim. Örneğin e, şuradaki siyah çizgiyi görüyorsunuz. Bu ebatlarda e, bir alanımız var ve bu fotoğrafı hiç bozmadan buna yaymak istiyoruz. Eğer ben bunu kenarlarından tutup çekersem bakın e, odağındaki resim de kendi kendine yayılıyor. Bunun olmasını istemiyoruz. Biz bu buradaki e, kişiyi, vatandaşı maskeleyeceğiz ve arka plan e, akıllı olarak genişletilecek. E, yine diğer bir aracımızda Remove Tool, e, bir fotoğraftan, bir resim içerisinden herhangi bir şekli, nesneyi kaldırmak için kullanacağız. Ee, yine e, carving seçenekleri içerisinde bakın daraltma, e, yine dikey eksende daraltma, yatay eksende genişletme ve e, dikey eksende genişletme şeklinde seçenekler var. E, buradaki Background Fusion ve e, diğer şu kapalı olanlar e, kaldıracağınız alanı maskeledikten sonra aktif olacak. Birazdan bunu göreceksiniz. Onun haricinde orijinal görselin boyutları sekiz yüz elli ikiye dört yüz seksen. E, isterseniz buradan yeni ölçü vererek de bu işlemi e, ölçüye dayalı da yaptırabiliyorsunuz. E, şimdi geçelim nasıl yapacağımızı görmek için. E, resim üzerinde sağ tıklıyoruz. Edit Bitmap dediğimizde Photopaint'te görselimiz açılıyor. E, Smart Carver aracına ulaşmak için Image menüsünden Smart Carver seçeneğini seçiyoruz. Böyle bir pencere geldi. Bu pencerede F beş kısa yoluna bastığımız zaman bu aracı seçecek. H tuşuna bastığımız zaman da ekranı taşıyabileceğiz. Bakın şöyle seçim yaparken yakınlaştıracağım için Hand Tool'u kullanıyorum. Tekrar F beşe bastım ve seçime başlıyorum. Şöyle maskeleyeceğim alanı komple seçiyorum arkadaşlar. H'ye bastım. Tekrar F beşe bastım. Ve maskelemeye devam ediyorum. Tekrar H tuşuna basıp alta kadar indim. Tekrar F beşe basarak ayaklarını da seçiyorum. Evet. Bu alanı artık maskelemiş oldum. Bakalım. E, Expand the image horizontally yatay eksende e, genişlet dediğimde bakın şöyle birkaç defa tıklayalım. Ve OK tuşuna basıp finish diyelim. Tekrar CorelDRAW'a döndüğümde bakın e, bu görsel ortadaki odağımızdaki e, insan görseli e, hiç bozulmadan sadece arka plan genişletildi. Yine aynı görsel üzerinde bir de e, vatandaşı buradan kaldıralım. Edit Bitmap seçeneğine basıyorum.
Tekrardan Corel Draw, e, Photo-Paint açıldı. Image'den Smart Carver, bu kez Remove aracına seçip bu alanı maskeliyorum. Artık maskelediğim alan bu görsel içerisinden alınacak. Şöyle seçelim. Daha sonra bakın e, bu araçlar aktif olacak demiştim. Bastığımda gitti. Şurada bakın bir e, silinirken bir çizgi görünüyor. Burada Background Fusion seçeneğine basarak bunu yok edebiliyorsunuz. E, çok profesyonel değil, bir Photoshop değil ama gördüğünüz gibi iş görecek e, kalitede değiştirebiliyor. Tekrar OK dediğimde son halini görebiliyorsunuz. Smart Carver ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi çalışmalar dilerim.